Aşağı düşmesini engelle. Evet, 2. Devam, devam, devam. Sayıyor musun? Kaç oldu?
14,
Güzel.
Ben de sayamadım.
20, 20, 20, 20.
15, 16,
Sen devam hadi.
Sayamadım hocam.
17,
Senin o.
Bırak. Tamam.
18.
Barbell row.
Geniş.
Hı hı.
Tarı yasaklandı zaten.
Ha, onu bilmiyorum hocam.
Eğil. Evet.
İyi.
Biraz daha iyi. Dizini biraz büyük.
Kalkıyor.
Tamam, şimdi çek. Çek, çek. Biraz dik durabilirsin sen de. Biraz dik.
Baksana adam nasıl.
Abi zumbacı nasıl yapıyor? Eğil azıcık.
İyisene kız, dizlerini bük.
Hayret bir şey.
Heh.
Kafanı çıkart sonra.
Belini içeri sok.
Tam body pump geliyor ya bana hiç bilmiyorum.
Olmadı hocam. Hocam güzel.
Tamam, bırak. Şey yap.
Bunun adı neydi?
Deadlift yap.
Barbell rowing.
Var mı?
Deadlift.
Evet.
Deadlift. Çok aşağı biraz. Çok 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 çok.
Ha, onu bilmiyorum ben hocam.
Gitsin aşağı. Gitsin. Evet şimdi.
Vursun hatta ya.
Kafanı o kadar çok şey yapma. Yine aynı düzlemde bak. Bak böyle duruyorsun çünkü bel böyle, kafa böyle duruyor.
Abi çok enteresan.
Eğ kafayı biraz.
Hocam beni niye hiç düzeltmiyorsunuz ya?
Yapmıyorsun ki.
Ben de yapıyorum burada insan
Sen niye yapıyorsun o yüzden?
Yap hadi.
ya.
Seni ezikliyoruz.
Ben de insanım ya, burada spor yapıyorum ya.
Devam.
Bu mudur hocam?
Devam et. Güzel.
Ha.
Belini çok şey yapma. Kambur, o bel boşluğunu ver.
Kavisi görelim.
Devam et.
Hangisi değil mi?
Shoulder press yap.
Oh.
Devam. Hadi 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 shoulder press. Tamam.
Öne mi hocam?
Hı hı. Şey yap. İstersen bacağını ayırabilirsin. Öne arkaya.
Şöyle.
Hı hı.
Ha. Hocam ben niye yapıyorum? Arkadaş çok yeterli yapıyormuş ya. Ben niye çıktım?
Sen yamuk yapıyorsun zaten. Baksana sağ, dengesiz.
Kız bir erkek yapsın diye yaptık. Hadi.
Ay.
Dizlerini bük biraz. Ayakta yapılan her harekette dizleri bükeceksin.
Nefes tüm sporlarda da mı?
Baskıyı azaltacağız değil mi hocam?
Şimdi dışarıya mı verecekler?
Evet.
Yoksa burundan mı?
Eklemlere yük binmesini engelliyorsun.
Fonksiyon.
Onu da soralım mı?
Bırak. Upright yap.
Geniş.
Hı hı.
Al.
Ağrıyor.
Ya beni hiç kimse
Kürek çekiş.
Hocam
izleyemiyor ya.
Şu çek.
Hocam beni niye çıkarttın?
nefes.
İzle izle.
Baksana yapıyor adam işte.
Sen onu izle.
Bakarken sen de.
O ne yapıyorsa aynısını yap.
Hocam ben de adını söylüyorum hareketi.
Tamam işte hareket upright row.
Bak.
Hocam nefes yine burundan alıp burundan mı verilecek?
Dik dur. Yok, normal ağız. Ağız burun. Hı.
Alabilirler değil mi? Hı.
Egzersiz yaparken normal yok.
Pilates gibi değil yani.
Pilates gibi değil, ölür.
Öyle mi?
Pilates gibi burada çok baskı var çünkü.
Çünkü ikincil kaslara ihtiyacımız yoktu. Pilates de bu geçerli sadece değil mi?
Aynen, çok baskı var. O yüzden çok baskı olunca ağız burun nefesine geçmesi lazım.
20 saniyeyi hiç dinlendirmedik şu an hocam.
Dinlenme yok. Bu non-stop devam edecek. CrossFit vari.
He, anladım hocam.
Lunge yap.
Yeter hocam.
Bardır.
Şu an laktik asit manyağı oldular hocam.
Hocam şöyle olur mu?
Öne doğru adımlama. Bu split squat.
Ha, tamam. Kayabilir biraz ayak.
Uzun adım atacak.
Yavaş, çok şey yapma, kasma, hızlı yapmamıza gerek yok.
Hocam benim pilim bitti yalnız, haberiniz olsun.
Yapma sen, bırak. Sen yapma.
Daha ne yapacağız bitirin?
Şunu da bir deneyeyim mi?
Yapma, sonra kalkamayacaksın. Yok ben eğitimde sakatlandım falan şudur budur diye.
Kuvvet antrenmanı yaptırmak lazım arkadaşlar mantık olarak, değil mi hocam? Zumbacı.
Evet.
Yani zaten çok kullanıyor kaslarını.
Dayanıklı zaten çok çalışıyor.
Aynen.
Aerobik çok iyi.
En sevdiğim harekettir.
Bir harekette hep şey, bir dumbbell'la bütün seriyi bitirdi.
Evet.
Mesela bunu bir hafta, iki haftalık bir program yapabilir. Sadece da barla.
Evet.
Tamam.
Kaçıncı? Yedinci hareket mi?
Altı oldu.
Altı galiba.
Saniye şeylersin. Bırak. Turkish get up yap. Yat yere.